Ve seans notlarına şimdi Eyüp Demir'le devam edeceğiz. London Capital Investment Yönetim Kurulu Başkanı Eyüp, hoş geldin yayınımıza.
Merhaba Didem, iyi çalışmalar, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ ol, sana da iyi yayınlar. Ee, şimdi Eyüp, bu hafta aslında biraz önce girişte de söyledim. Senle de yayından önce haberleştiğimizde zaten e, teyitleşmiştik. Merkez Bankası'nın faiz kararı herhalde en önemli iç gündem. E, iki yüz elli baz puanlık bir faiz artışı bekliyor piyasa medyanda. E, bunun ötesinde yine yabancı kuruluşlardan da gelen bazı beklentiler var. Orada da iki yüz ellinin biraz öne çıktığını görüyoruz. Sen ne bekliyorsun ve ne gelirse nasıl bir piyasa reaksiyonu oluşması da muhtemel olur sence?
Ee, Didem Hanım, şimdi Mayıs'taki e, sekiz buçuk faizden bugün geldiğimiz nokta yüzde otuz beşlik bir faiz oranı ve önümüzde yirmi bir Aralık'ta Merkez Bankası'nın son e, P F K toplantısı var. E, yılın bitimine son toplantı diyeyim buna, düzelteyim. E, dolayısıyla bu iki toplantıda Merkez Bankası ne yapması lazım ki piyasa dostu bir e, insanlara, e, yatırımcılara ya da yabancılara e, bir şey sunsun. E, zaten biliyorsunuz e, ilk e, faiz artırımı kararı e, herkes için sürpriz olmuştu. sekiz buçuktan on beşe gelen bir faiz oranıydı. Sonraki e, adımları tahmin etmek çok da zor olmadı ama hatta kimi zaman Merkez Bankası bizi şaşırttı.
Evet.
Ben açıkçası e, burada hem orta vadeli plandaki e, enflasyon beklentisi hem de bir parça reel faiz vermesi adı, adı altında yıl sonuna kadar e, Merkez Bankası'nın iki toplantıda faiz artışı yapacağını bekliyoruz. Şimdi bu kesin. Tabii oran önemli. Şimdi konuşulan piyasada iki yüz elli ile beş yüz, iki yüz elli yoğunlukta. Ben de tabii diğer e, ekonomist arkadaşlar gibi iki yüz elli baz puanlık bir artış bekliyorum ama hani beş yüz olursa ne olur, iki yüz elli olursa ne olur?
Hı hı.
Şimdi beş yüz puan olması sürpriz. Çünkü e, piyasanın beklentisi iki yüz elli civarında. Neden sürpriz? kırka gelir ki yıl sonunda bir toplantı daha var. kırk beş dediğiniz zaman artık yavaş yavaş işte o e, hani bizim hep söylüyoruz ya, yabancının ilgisini çeker mi faiz oranı? Artık yabancının ilgisini çeker bir hale gelmeye başlar. Niye? Çünkü otuz altıya gidecek bir enflasyonist ortamda kırk beş ile kağıt alan e, ya da işte e, D I P S'e gelen ya da işte borsaya gelen bir yatırımcı için e, hem kurun gidişatına baktığınız zaman daha stabil olması, daha öngörülebilir olması hem de faiz oranının yüksekliği bu anlamda cazip olur. Dolayısıyla piyasa hem e, Merkez Bankası'nın baştan beri söylediği bu sıkılaştırma adımlarında devam etti e, ve bu radikal kararları uyguladığının görüntüsü için açıkçası hani ben de piyasanın beklentisine paralel iki yüz elli diyorum ama beş yüz sürpriz olur mu? Bence beş yüz puan, baz puanlık artışı sürpriz olmaz.
Peki Eyüp, şunu da sorayım. Aslında çok da güzel e, ifade ettin ama e, Hiçbir şey yapmazsa Merkez Bankası, yani aklıma şu geliyor. E, sıkılaşma politikalarının ne kadar daha çok sıkı devam edeceğine ilişkin bir mesaj gelirse piyasa o kadar beğenecektir. Yabancılar da o kadar mutlu olacaktır diye anlıyorum. Enflasyonun seyri, faizin geldiği yer bakımından. Bu toplantıyı pas geçmesi olasılığı zayıf görünüyor olsa da piyasada, bu olursa nasıl bir algı oluşmasını beklersin?
E, şimdi biliyorsunuz önemli olan hani e, bizim düşüncemiz değil e, ya da işte Merkez Bankası'nın açıkladığı daha e, faiz oranı daha ziyade piyasa bir realite var. O piyasa bir realitede nedir? E, biz çok uzun süreden beri tüm dünyanın aksine negatif reel faiz veriyoruz. Negatif reel faiz ne demek? Biliyorsunuz bizim gibi gelişmekte olan ülkeler için asıl problem ne? Kaynak sorunu. Hem içeride toplanan mevduat hem dışarıdan gelecek kaynak. Şimdi siz mevduata atıyorum e, kaynak sahiplerine bir negatif reel faiz e, sunarsanız aynen devlet iç borçlanma senedinde olduğu gibi otuz milyar dolarlardan sıfır nokta beş yüz milyon dolar iner. Mevduatta da çok ciddi bir kaçış olur. Bu mevduatta kaçış nereye gider? Yastık altına, döviz olarak gider, kriptoya gider, farklı enstrümanlara gider, gayrimenkule gider, işte e, Türkiye gibi gelişmekte olan ülkeler için araç alımına gider. Dolayısıyla bizim için önemli olan o kaynağı toplamak. E, kaynağı toplayalım ki kaynaklar yatırıma dönüşsün veya o da istihdama dönüşsün. Dolayısıyla hani bu sabit kalması biraz daha hani piyasa dostu bir mesaj olmayacaktır. E, dolayısıyla hani e, reel faize, hani O V P'ye göre söylüyorum, yani orta, orta vadeli plana göre yakınlaşmaktan daha ziyade biraz daha mesafeyi, biraz daha süreyi açmak gibi olacaktır. Piyasanın çok e, olumlu karşılayacağını açıkçası beklemiyorum. Böyle bir şey olması e, halinde. Çünkü e, piyasanın, yabancının, herkesin konuştuğu yıl sonuçta Merkez Bankası'nın kabaca e, kırklar civarında bir e, politika faizleri bitireceği yönünde. Hani sabit kalması biraz daha ama iki yüz elli olur, sıfır üç yüz yani üç yüz baz puan olur. Biraz daha makul karşılanır. Olması gereken evet e, Merkez Bankası ve hükümet bu e, adımlarını kararlılıkla ve doğru bir şekilde atıyor diye piyasa bunu okur. Aksi takdirde hani acaba sapma mı var diye o çekince devam eder.
Evet, e, bu da kimsenin işine yaramaz. Piyasanın verdiği e, güven unsurunu korumakta fayda var gibi duruyor. Ama tabii elbette izleyeceğiz. Bir de ek olarak şunu sormak istiyorum. Biraz önce Burcu'yla e, konuşuyorduk. E, sektörel olarak baktığımızda bankacılık sektörünün diğer bazı, mesela perakende, mesela ulaştırma, mesela holding ve sanayi şirketlerinin yanında daha kötü bir performans görece sergilemiş olmasının Ee, bazı gerekçeleri şüphesiz var, uygulanan makro ihtiyati tedbirler gibi vesaire. Ama burada da yavaş yavaş bir geri çekilme olduğunu görüyoruz o uygulamalardan. Sen bu haftada benzer şekilde böyle bir, birkaç e, uygulama daha görmeyi bekler misin faiz kararının ardından?
Şimdi biliyorsunuz özellikle bizim en büyük problemimiz birincisi bir banka yetkilisi kredi kullanacağı zaman yönetimi ya da birçok karara bakmak zorunda.
Hı hı.
Çünkü son bir yılda o kadar çok karar alındı ki hatta ellerinde bir kullanım kılavuzu. Bunu yaparsak işte belli miktarda devlet iç borçlanma senedi almalıyız. Bunu yaparsak sınırlama var. Bu, bu şekilde fiyat verirsek ellerinde bir cetvel vardı. Bu ne kadar sadeleşse piyasa için o kadar iyidir. Gelelim sizin sorduğunuz soruya. Şimdi birincisi bankaların karlılıklarında bundan ötürü çok ciddi bir baskı var. Neden baskı vardı? İşte belli bir oranın üzerinde kredi kullanımı olduğu takdirde iç borçlanma senedi almak zorundasınız. İç borçlanma senedi aldığınız zaman da piyasada artan faiz oranlarının olduğu bir ortamda bunların hepsi zarar yazıyor. Dolayısıyla bu bağlamda bakıldığı zaman her ne kadar bankaların karlılıkları çok yüksek gibi gözükmekle birlikte öz kaynak karlılık da aslında sanıldığı kadar yüksek değil. Şimdi biliyorsunuz son dönemde alınan kararlar çerçevesinde özellikle işte özellikle kredi artış oranlarının D I P S'e veya hazine bonosuna devlet tahviline bağlanmamış olması, bu sınır kalkması, faiz oranlarının kalkması, bunlar artık yavaş yavaş piyasanın biraz daha e, kredi verilmesi anlamında ve bankaların kar yazması anlamında biraz daha rahat olacaktır ama burada sorun e, iç piyasadaki talebin daralması. Zaten üfe tüfe e, e, rakamlarına baktığınız zaman tüfe artarken üfede çok ciddi bir gerileme var. Hatta bu ay e, üfedeki rakam otuz dokuz nokta otuz dokuza çok ciddi bir düşüş. Bu demektir ki içeride bir sorun var. Yani sorundan kastım tabii amaç zaten e, enflasyonun düşürülmesi. Bu anlamda aslında üreticide çok üretme, e, çok satma derdi değil.
Evet.
E, talep nereden geliyor? Tüketiciden geliyor. Tüketici hala o alışkanlığı değişmedi diye enflasyon olacağı düşünüyoruz. Biraz daha e, tüketime yönelik talep var. E, bu da alınan e, makro ihtiyacı tedbirler çerçevesinde tahmin ediyorum ki gelecek aylarda daha baskın olacaktır. Ve bu hızla aşağı doğru inecektir. Ama e, bilindiği üzere e, Sayın Mehmet Şimşek'in de açıkladığı biz iki bin yirmi dördün ortasından sonra asıl düşüşü, asıl kırılmayı göreceğiz diyor. Çünkü oradaki Mayıs ayı e, enflasyonun e, top seviyede göreceğimiz rakam. Bu bağlamda toparlayın. E, bankalardaki e, bu e, şeffaflaşma adımları daha da sıkı bir şekilde artacaktır. Ben tahmin ediyorum ki herhalde Aralık ayı sonu itibariyle bunların tamamını ortadan kalkmış olacaktır. Öz kaynağı olan, güçlü olan firmalar öz kaynağıyla, öbür türlü banka kredisine gidecektir. Banka kredisi kullanılması banka için artı e, karlılıklarına bir etki olacaktır. Çünkü oradaki faiz oranı ve D I P S alma zorunluluğu ortadan kalktığı için.
Ee, teşekkür ediyorum. Aslında ne kadar ironik değil mi? otuz dokuzlara düşük diyoruz e, geldiğimiz <laughs> seviyeler düşünüldüğünde. E, tabii daha gidilecek çok yolumuz var. E, yüzde otuz dokuz enflasyon demek her ay e, yani yıllık bazda yüzde otuz dokuzluk bir fiyat artışı devam ediyor demek. E, ama e, üretici tarafındaki bu yavaşlamayı da e, gayet e, güzel paylaştın, anlattın. Teşekkür ediyorum. Şimdi biraz borsa, faiz ve kur tarafında, döviz tarafındaki dağılıma yönelik ne düşünüyorsun? Bir şey değişti mi? Hani geçtiğimiz haftadan bu yana baktığında piyasada çünkü biraz toparlamaya başladı gibi duruyor sanki borsa tarafı. Orada e, yeni pozisyonlar düşünülmesi makul olur mu yılbaşından önce, nedir düşüncen?
Şimdi biz e, hükümetin aldığı bu son dönemdeki e, kararlar çerçevesinde bizim ilk e, ve etkin olarak gördüğümüz alan C D S primleri. Hatırlarsınız iki bin on dokuzun başlarında e, üç yüz, iki yüz seksen beş, üç yüzün altındaki üç yüz, çünkü C D S için sınırdır.
Evet.
üç yüzün üzeri e, riskli, hatta kırılgan, en kırılgan ekonomileri ifade eder. üç yüz e, baz puan üzerindeki C D S'ler. Biz e, bugün itibariyle e, sanıyorum e, ben az önce bakmıştım, üç yüz, evet üç yüz otuz dokuz görmüştüm ben de.
üç yüz otuz yedi.
üç yüz otuz yediye gelen beş yıllıklar ve dört yüz yirmi birlere gelen e, bir on yıllıkları görüyoruz. Şimdi bu güzel bir şey. İnşallah umarım ki e, Merkez Bankası kararı sonrasında hükümetin bu kararların devam ettiğini görür ve üç yüz altını görür. üç yüzün altını görmesi demek artık o kırılgan ekonominin dışına çıktığımızın bir göstergesidir. Bu neye yansır? Bu birincisi borsaya yansır. İkincisi paramızın değerine yansır. Her ne kadar gerçi tüm dünyada dolar düşmekle birlikte bizde artıyor gibi gözükse de yine söylüyorum, artış oranı aslında orta vadeli planla uyumlu, hatta altında. Neden altında? Ortalama kurlara baktığınız zaman dolara, siz geçen bana geçen hafta sormuştunuz. Eyüp, e, dolar kuru neyle kapatılır? Ben otuz buçuk demiştim. Aslında kapanması gerek O, O V P G otuz bir buçuk.
Evet.
Dolayısıyla hani birincisi evet borsa tarafında yarar. E, demek ki yabancının gelmesi için olumlu bir e, etken. Neden? Hükümet e, kararlılıkla alması gereken kararları alıyor. Faiz artışıysa yapıyor. Bu bizim için olumlu. C D S risk primleri düşüyor. Yani ülke ülkenin e, bu bağlamdaki en hızlı bakabileceğiniz, yani şöyle düşün, bu bir kredi kartının ya da ne bileyim işte sizin K K B'niz gibi, K K B skorunuz gibi, K K B skorunuz ne kadar düşükse o kadar iyi.
Evet.
O düşüyor. Bu birincisi borsa için iyi. İçeride dolar, euro zaten dediğim gibi orta vadeli plan çerçevesine gidiyor. Bir geriye kalan altın. Son dönemde biliyorsunuz savaşla ilgili, savaş derken Hamas ve İsrail devleti arasındaki olanı söylüyorum.
Evet.
Çünkü İsrail, Rusya ile Ukrayna savaşını neredeyse hiç konuşmuyoruz bile.
Doğru.
Orada da biliyorsunuz kısa süre bir ateşkes söz konusu.
Evet.
Oradan tekrardan piyasa Daha iyimser bir e, havaya büründü tüm dünya borsaları, e, ardından özellikle Amerika'nın faiz oranının düşük olması. Hani bu bağlamda da ben e, piyasa dostu e, gelişmelerin bu hafta ve gelecek haftada piyasaya olumlu anlamda etki edeceğini düşünüyorum.
Peki.
Yani her iki tarafın da önü açık ve yukarı yönlü diyorum.
Eyüp, çok teşekkür ediyorum. Eyüp Demir, bana eşlik ettiğin için bugün haftanın geri kalan kısmında kolaylıklar diliyorum. İyi çalışmalar. Seans notlarını da noktalıyorum şimdi. Bir aranın ardından Akıllı Para'da Çağlar Kuzlukluoğlu sizlerle birlikte olacak.